Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bir eğitim döneminin daha sonuna geldik ve yeni bir eğitim dönemi başlıyor. Bizler de bu programda aklınızdaki soruları elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışacağız. Bugünkü konuğum Düzce Üniversitesi Rektörü çok kıymetli Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
15. yılını kutluyor okulunuz ve bu süre içerisinde de bir sürü akademik başarıya imza atıldı aslında. Ben okulunuzun vizyonunu, misyonunu ve bu başarılardan da bahsetmenizi rica edeceğim sizden.
Tabii ki öncelikle tekrar teşekkür ediyorum. Bizim için çok güzel, gerçekten gurur vesilesi olacak bir yılı ve dönemi yaşıyoruz. Biz 2006 yılında 3 fakülte, 3000 öğrenci ile kurulmuş 15 yaşında yepyeni, genç, dinamik, enerji dolu bir üniversiteyiz. Aynı zamanda tabii bizi biz yapan çok önemli bir ihtisas alanımız var. Biz aynı zamanda YÖK'ün Yükseköğretim Kurulu'nun 2016 yılında başlattığı bir üniversitelerin misyon farklılaşması ve ihtisaslaşması programına dahil olmuş olan geleneksel tamamlayıcı tıp sağlık alanında ve çevre alanında da tarımsal atıkların endüstriye geri kazanımı konularında uzmanlaşmayı seçmiş bir ihtisas üniversitesiyiz. Tabii biz özellikle hani ezbere cümlelerden çok daha fazla özellikle sahaya yayılan bilginin ve üniversitemizdeki akademik birikimin birilerinin faydasına yönelik kullanılacak olan bir alana paylaşmayı düşünen bir üniversiteyiz sadece. Tabii hani bu çok önemli bir misyon bizler için. Bizler proje işbirlikleriyle kurulmayı başarmış, kurulduğu ilk günden bugüne proje işbirlikleriyle var olmuş ve özellikle akademik bilginin sahaya yansıması konusunda da çok önemli yollar kat etmiş. 13 üniversite, 13 fakültesi, 30 bini aşkın öğrencisi, 10 meslek yüksekokulu ve 30'dan fazla araştırma merkeziyle özellikle akademik bilgiyi sahaya yansıtmayı hedefleyen bir üniversiteyiz.
Hocam zaten sloganınız da değerler üreten üniversite.
Değer üreten üniversite, evet.
Bunu da biraz açar mısınız?
Tabii bu hani slogan bir kurucu rektörümüzün aslında gerçekten çok önemli bir vizyonuyla ortaya çıktı. Üniversite dediğiniz sadece akademik bilgiyi kendi sınırları içerisinde hapseden bir kurum veya kuruluş olmaktan çok günümüz yükseköğretim dünyasında sahip olduğu akademik bilgi birikimini, özellikle tecrübeyi, deneyimi, bilimin ışığını aslında bulunduğu bölgenin faydası ve gerçek sorunlara çözüm önerileri getirmek üzere kullanması gerekiyor. Günümüz yükseköğretim dünyasında üniversiteler aslında bu yöne doğru evriliyor. Bu sebeple değer üretmek gerçekten çok kıymetli. Biz de bölgemiz için, bölgemizin sürdürülebilir kalkınması için değer üretme vizyonuna sahibiz. Bu sebeple sloganımızı da böyle seçtik.
Yakın zamanda bir eczacılık Fakültesi de açıldı.
Doğru, doğru.
Bundan da bahseder misiniz?
Tabii bizim en son ve aileye en son katılan fakültemiz Eczacılık Fakültesi.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Tabii bizi çok heyecanlandıran ve gerçekten kuruluşu için çok titizlendiğimiz bir fakültemiz. Özellikle biz burada niyetimiz sahaya çok yeni ve işte her biri farklı şehirlerde eczane açan eczacılar yetiştirmek değil. Bizim buradaki önemli görevimizin özellikle bitkisel ilaca odaklanan butik bir eczacılık fakültesi olması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii bizim bu geleneksel tamamlayıcı tıp alanının en önemli bileşenlerinden bir tanesi de fitoterapi ve tıbbi aromatik bitkiler. Özellikle ülkemizdeki bitkisel tabanlı sağlık destek ürünleri ve özellikle ilaç endüstrisinin bitkisel tabanlı olarak hayata geçirilebilmesi ve o yönde katkı sağlamak üzere bitkisel ilaç argesine çok önemli alanda eczacılar yetiştirebilmek üzere biz bu fakülteyi kurduk. Ümit ediyorum ki bu yıl olmasa da 2022 eğitim öğretim yılında öğrenci alımını da hayata geçireceğiz.
Botanik bahçeden de bahsedelim o zaman hocam.
Evet, şimdi bu programın aslında çok önemli bir boyutu da bölgemizdeki tıbbi bitki çeşitliliğini yansıtabilmek ve bunların deneme üretimlerinin yapıldığı bir alan oluşturabilmek. Biz şu anda bölgemizde yaklaşık 1000 dönüm arazide farklı 20 çeşit tıbbi bitkiyi 30'dan fazla sözleşmeli çiftçimizle hasat ediyoruz ve nihai alıcıyla buluşturuyoruz. Bir nevi alım garantili tıbbi bitki üretimini destekliyoruz. Toprak analizinden başlayıp alıcıyla buluşturduğumuz, hatta kendi adına tescillenmiş markasını lisanslamayı başaran tek üniversiteyiz şu anda Türkiye'de ve bu alanda ürettiğimiz ürünleri de sahada hepimizin bildiği internet sitelerinde alıcılarla buluşturuyoruz. Tıbbi bitki ekstrelerinden tutun da tıbbi yağlara, kozmetik ürünlere, kurutulmuş bitki çaylarına varıncaya kadar çok farklı ürünler şu anda satışta. Tabii bunların aynı zamanda deneme üretimlerinin yapıldığı ve bölgemizin, ülkemizin ve dünyanın endemik türlerinin sergilendiği çok önemli bir alana ihtiyacımız var. Şu anda kampüs içerisinde çok güzel bir tıbbi bitki bahçesi kuruyoruz. 50 bin metrekareye yayılan gerçekten hem güzel bir rekreasyon alanı olacak hem de bu ihtisaslaşma programımızın çok önemli bir bileşeni olacak inşallah.
Hocam bu bahsettiğiniz zaten ülkeye de çok büyük katkısı olan bir yatırımdır.
Tabii, tabii.
Hem de öğrenci için de aslında hani istihdam sağlaması açısından da büyük bir girişimdir.
Tabii bölgemizin çok önemli bir kalkınma aslında lokomotifi olacak bu proje. Ama diğer taraftan da kampüse gelen öğrencimiz binbir bitki çeşitliliğiyle gerçekten çok önemli bir sosyal alana da sahip olmuş olacak.
Bu sene ilk defa öğrenci alacak bölümlerden de bahsedebilir miyiz hocam?
Tabii şu anda tabii bizi yaklaşık 6.000 kontenjanın ötesinde bir yeni öğrenci kitlesi bekliyor. Tüm bölümlerimizin çok farklı alanlarına öğrencilerimizi kabul edeceğiz ama özellikle İngilizce bölümlerimiz, yani çeşitli alanlardaki İngilizce bölümlerimiz, %100 İngilizce programlarımız artık ön plana çıkmaya başladı.
Özellikle Siyasal Bilgiler Fakültemizde ve Mühendislik Fakültemizde İngilizce programlarımızla inşallah hayata geçireceğiz.
Eğitim dili %100 İngilizce diyebiliriz.
%100 İngilizce olacak. Bu anlamda yabancı öğrenci çeşitliliğimiz de artacak diye düşünüyoruz. Özellikle biz şu anda 50'den fazla ülkeden 1000'den fazla yabancı öğrenci ev sahipliği yapıyoruz. Bu güzel, önemli bir misyon. Malumunuz 2023 Türkiye Yükseköğretim Dünyası vizyonunda yabancı öğrenci sayısını 300 bine çıkarmak gibi bir projeksiyon var. Biz de buna katkıda bulunmak üzere hem ülke çeşitliliği hem de öğrenci sayısı açısından elimizden gelen ölçüde kapılarımızı açıyoruz.
Diğer fakülte ve bölümlerden de bahsedebilir miyiz?
Tabii memnuniyetle. Tabii bizim hem mühendislik, ilahiyat, eğitim, işletme, aynı zamanda spor bilimleri fakültemiz, çok köklü bir orman fakültemiz var. İşte yeni sözünü ettiğiniz eczacılık fakültemiz, fen edebiyat fakültemiz, sağlık bilimleri fakültemiz ve bizim tabii kuruluştan itibaren en önemli lokomotifimizi oluşturan tıp fakültemiz. Tıp fakültemizi özellikle altını çizmek istiyorum. Özellikle bu ihtisas alanımızda biz uluslararası sıralamalarda sağlık alanında çok önemli bir o uluslararası sıralamaları çok önemseyen bir üniversite olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Oradaki sıralamaları da özellikle sağlık alanındaki sıralamalarda 600. sıralardayız. Bu bizim ölçeğimizdeki bir devlet üniversitesi için çok önemli bir başarı. Aynı zamanda hani birlikte kurulduğumuz üniversiteler içerisindeki ulusal sıralamamız da bir o kadar önemli. Tabii bunun yanında Akçakoca'da çok önemli, güzel ve kıymetli bir siyasal bilgiler fakültemiz var. Akçakoca, Düzce kendisi başlı başına çok güzel bir coğrafya.
Kesinlikle.
Akçakoca'da deniz kıyısı bizim kuzeye açılan kapımız olarak gerçekten çok güzel bir alan. Orada da bir siyasal bilgiler fakültemiz ve turizm otelcilik yüksekokulumuz var. Tabii bütün ilçelerimizde üniversitemizin temsil edildiği meslek yüksekokullarımız da var. Özellikle Türkiye'de ilk ve tek olarak işte zamanında bizim açtığımız sosyal güvenlik programı, yine Türkiye'de ilk defa bizim hayata geçirdiğimiz nüfus ve vatandaşlık programı. Bunların lokomotif ve çok hani talep edilen bölümlerimiz, programlarımız, ön lisans programlarında biz tabii meslek yüksekokullarımızın ilçelerde bulunması vesilesiyle o ilçeyi oluşturan dinamikleri de göz önünde bulundurarak, örneğin işte Kaynaşlı ilçesi çok lojistik yönü kuvvetli bir alandır. Yani lojistik sektörünün ağırlıklı bulunduğu bir alandır. Orada mesela lojistik programımız ağırlıklı. Gümüşova Sanayi'nin yeni kurulmakta olduğu bir alandır. Orada iş sağlığı, işçi güvenliği programı ağırlıklı. Çilimli özellikle organik tarım yapılması açısından bölgemizin en verimli topraklarına sahip tıbbi aromatik bitkiler ve organik tarım programımız orada kaynaklı. Yani böylece meslek yüksekokullarımıza O ilçenin ve bölgenin doğasını yansıtacak ve istihdama kazandırabileceğimiz, öğrenciler yetiştirebileceğimiz bölümler açmayı gaye ediniyoruz.
Hocam ilkler demişken hemen notlarıma bakıyorum. Açık kapı, açık ders, açık kampüs gibi aslında pek çok ilk kavramlar da yine sizin okulunuzda mevcut.
Evet, evet.
Bunları da açabilir miyiz?
Evet, evet. Şimdi biz tabii yeni, girişimci, dinamik ve öğrenciye gerçekten ben kıymet veren bir rektör olduğumu düşünüyorum. Öğrencimizin talepleri, beklentileri, sorunları, önerileri bizim için gerçekten, benim için bilhassa gerçekten çok çok önemli. O vizyonu yansıtmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Aslında bu yeniliklerin tamamı da o bakış açımızın, o hani öğrencimize verdiğimiz kıymetin aslında bir parçası. Hem de özellikle bu sahip olduğumuz ihtisaslaşma vizyonu çerçevesinde de bölgemizle sınırların kaldırılması açısından işte açık kampüsü, kim olursan ol gel felsefesinden hareketle bölge vatandaşımızın üniversitemizi rahat ziyaret edebilmesi için geliştirdiğimiz bir program. Açık kapı rektörün ulaşılmaz kimliğini ortadan kaldıran ve her ayın ilk pazartesi mutlaka hayata geçirerek her gelenin mutlaka benim tarafımdan bizzat dinlendiği, gerekli bilgileri birimlere yönlendirildiği bir etkinlik. Açık mutfak öğrencilerimizin işte üniversitemiz tarafından sağlanan öğrenci yemeğini daha güvenilir biçimde yiyebilmesi için mutfak alanlarımızı açtığımız bir alan. İnşallah bu yıl öğrencilerimizi çok özledik. Uzun bir aradan sonra pandemi de ortadan kalkınca inşallah Ekim ayının ilk haftasında yüz yüze davet etmeyi inşallah arzu ediyoruz.
Evet.
Görmek için sabırsızlanıyoruz. Onlara da yepyeni yenilikler sunacağız. Bu açıklık felsefesine inşallah bir açık müzik ve açık kütüphanede katılacak inşallah bu açıklık perspektifinin içerisine. Ümit ediyorum ki buluşabiliriz öğrencilerimizle.
Hocam öğrencileri çok özlediğiniz belli. Zaten yayından önce konuşurken 20 aydır ayrıyız ve her ay için bir etkinlik düzenleyeceğiz demiştiniz.
Evet, evet, evet.
Bundan da bahsedebilir misiniz?
Şimdi tabii öğrencilerimizi şimdiden Ekim ayının ilk haftasında karşılayabilmek için ve onlara bu özlemi ifade edebilmek ve kaybettikleri zamanı da hem sosyal hem kültürel hem de akademik olarak telafi edebilmek için, tam bir telafi olmaz belki ama en azından hissiyatımızı onlara yansıtabilmek için bir dizi etkinlik planlıyoruz. Tabii ben 20 aydır uzak kaldık öğrencilerimizden. Her ay için bir yenilik, yani 20 farklı yenilikle inşallah bir iki tanesini söylemiş oldum. 20 farklı yenilikle öğrencilerimizi inşallah karşılayacağız 4 Ekim'de.
İnşallah hocam. Ben okula geldim geçen yıl. Orada bir program gerçekleştirdik. Çok keyifli bir ortamı var. Kısmet olursa inşallah bu sene tekrar bir programda gerçekleştiririz.
İnşallah. Bu yıl daha da keyifli. <laughs> Bu yıl daha da keyifli.
Okulun özelliklerini bir de sizden dinleyebilir miyiz? Kampüsü, içerisindeki olanaklar, sosyalleşmesi, öğrencileri nasıl bir hayat bekler?
Tabii ki. Şimdi biz aslında tüm fakülteleri kampüs içerisinde toplanmış. Sadece biraz önce hani belki Yeri gelmedi. Sanat Tasarım Fakültemiz 500 metre ötede tarihi Konuralp'in tam içerisinde ve ortasında yer alıyor. Bütün fakültelerimiz bir ay biçiminde kampüsümüzün tam içerisinde yer alıyor. Mümkün olduğunca yürüme akslarını artık kolaylaştırmaya çalışıyoruz zamanla. Hem engellilere yönelik yaptığımız, engelli öğrencilerimize ve personelimize yönelik yaptığımız yatırımlarla da o yürüme aksını daha sürdürülebilir hale getirmeye çalışıyoruz.
Çok önemli.
Aynı zamanda çok yemyeşil ve keyifli, çok havasıyla, doğasıyla güzel bir kampüsümüz var. Düzce'nin 7 kilometre hemen yanı başında. Özellikle kampüs içerisinde hem iki tane farklı tenis kortumuz var, halı sahamız var, kapalı yüzme havuzumuz var, yarı olimpik. Aynı zamanda stadyumumuz var, fitness center'ımız var. Yani öğrencilerimizin sportif manada kendilerini ifade edebilecekleri çok fazla alan var. Şu anda öğrencilerimiz için 7/24 çalışacak bir öğrenci merkezi kuruyoruz. Özellikle final ve vize zamanlarında, sınav dönemlerinde, proje dönemlerinde özellikle bizim çayımız ve kahvemizi gece sabaha kadar ücretsiz çorba içebilecekleri ve yaşayan, sürekli ışığı yanan bir alan olarak inşallah öğrencilerimizi karşılayacak. Yani öğrencimiz hem kantinler hem sosyal alanlar, Düzce ve kampüs bölgesinde de sosyal alanlar gün geçtikçe artıyor ve çoğalıyor tabii. Üniversiteyle birlikte şehir kimliği de bütünleşiyor ve buna destek oluyor. Bölgemizde aynı zamanda hem kız hem de erkek öğrenci yurtlarımız da var. Yurtlar gerçekten çok konforlu ve güzel imkanlar sağlıyor. Aynı zamanda ulaşım hattı da her geçen gün bizim ihtiyaçlarımıza göre şekilleniyor. Bu sebeple öğrencilerimizin ben keyifli bir öğrencilik dönemi, keyifli ve nitelikli bir öğrencilik dönemi geçireceklerine inanıyorum. Çünkü gerçekten nitelikli de bir eğitim öğretim kadromuz var. Yurt dışı deneyimine sahip, ünvanlı hocalarımızdan oluşan tabii 600'e yakın eğitim öğretim personelimizle öğrencilerimize bekliyoruz.
En önemlisi de akademik kadrodur aslında. Hocam ağzınıza sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Düzce'de görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz hocam. Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.